Ortalama 40 senedir bu mesleğin içindeyiz. Dede mesleğimiz, dayımın mesleği. Dedemizden kalma, dayımdan sonra da biz yapıyoruz. Demir, balta, dehre, bütün çiftçilerin uğraştığı zirai aletlerinin hepsini burada yapıyoruz. Yani Nizip'in içinde tek, Nizip'in işte köyleri, bütün dağ köyleri, bu tarafta Halfeti, oradan yanımızda müşterilerimiz var. Beyir sabanı yapıyoruz, affedersin, süt sürmek için. O çekiçler, dehreler, işte onları da dehreler odun kırmaya alıyorlar. Kendimiz imal ediyoruz. Ocakta dövüyoruz, yani şekil vererek yapıyoruz. Kendi işimiz bu yani. Ortalama ısısı ocağın 300-400 derece falan vardır. Buradan aldığımız var, ocakta işte ısıttıktan sonra örsün başında dövüyoruz yani 2-3 arkadaştan yaparak şekil veriyoruz yani demire.
Peki yorucu bir meslek mi bu?
Bize göre yorucu değil, biz alışkınız. Yaşım 62 daha devamlı da çalışmaya da şeyim var, hevesim var. İştahlıyım yani. Ama mesleğimiz biraz daha zor olduğu için yeni nesil heves etmiyor. Yani son demirciyik. Yani mesleğimizin şeyi kaldı, sonu geldi yani.
Peki hiç yanınıza çırak almayı düşünmediniz mi? Öğretmek istediğiniz?
Aldık yani, bizim şimdi iki tane benim oğlum vardı. Yetiştirdim. Tam kıvama geldi, iş yapacağım sıra Almanya'ya kaçtı gitti. Evet. Öbür kardeşimi öğrettik, bir küçüğüm. O galerici oldu gitti. Bir kardeşim kaldı, onlarla beraber devamlı çalışıyoruz işte. İki kardeş kaldık burada, yapacağımız bu yani. Başka kimse yok. Kimse yetişmiyor, yabancı kimse yetişmiyor. Evet.
Artık Nizip'te son çekişler burada vuruluyor yani.
Evet, son usta, son çekişleri. Bundan seslerimiz bitti artık. Bundan sonra kelaynak gibi şeyimiz, neslimiz tükendi, bitti. Devlet bizi korumaya alsın. Biz daha hala devlete vergimizi veriyoruz, aidatımızı veriyoruz. Devlet bizi korumaya alsın.
Peki bu meslekte neler elde ettiniz? Kaç çocuk okuttunuz ya da nasıl bir süreçten geçtiniz? Onu da öğrenelim.
Meslekte altı tane çocuğum vardı. Altısını da ev verdik, ev bark sahibi ettik. İki tanesini, üç tanesini Almanya'ya gönderdim. Evimiz var çok şükür, kiramız miramız yok. Bu. Karnımızı doyurduk çok şükür, kimseye muhtaç olmuyoruz.
Peki ustacığım, var mı buradan bir öneriniz gençlere, yeni nesillere, meslek konusunda, sanat konusunda neler söylemek
Tabii meslek altın bileziktir. Yapsınlar yani. Mesleği öğrensinler, gene yapmazlar. Ya zaman gelirse gene döner dolaşırlar, mesleği yaparlar yani. Aç kalmaz. Herkesin okuyacak diye bir şeyi yok yani. Herkesten meslek sahibi olacak diye bir şey yok. İşte kimisi meslek yapacak. Herkes okusa bir mesleği kim yapacak? Herkes meslek yapsa kim okuyacak? Tahsil yapacak. İşte bundan herkesin şeyine göre, kapasitesine göre Yapıyor. Hani mesleğimiz güzel, mesleğimizden memnunuz. Devam edeceğiz. Ölene kadar devam edecek yani. Son nefesimize kadar buradayız.
Çalınsa esmeyen yerinde hile sezerler. Künyeler kazınır demir sandıkta, tükenip gidiyor ömür dedi. Künyeler kazınır demir sandıkta, tükenip gidiyor ömür dedi.